Toprakları toprak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer üstünde ölen varsa vatandır diyor. Gerçekten biz de son günlerde zor günlerden geçiyoruz. Daha sabah gözlerimizi açtığımızda önce Nusaybin'de, sonrasında da İdil'de toplam 4 şehitimizin, 2 polis, 2 askerimizin şehit olması haberiyle uyandık. Ben buradan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah polisimize, askerimize güç ve kuvvet versin. Allah bu vatanı bölmeye çalışanlara, bu vatana karşı hainlikleriyle bu al bayrağımızı indirmeye çalışanlara, ülkemizi bölmeye çalışanlara da Allah fırsat vermesin diyorum. Bu aziz millet 1000 yıldır bu topraklarda, bu Anadolu'da hep mücadelelerle biz bu toprakları kazandık. Çanakkale Savaşları'yla, Sakarya, Dumlupınar Savaşları'yla, daha nice nice ceddimizin, Osmanlı'mızın verdiği mücadelelerle bu toprakları kendimize vatan kıldık. Bu toprakları kendimize toprak olarak, vatan olarak kullanmaya başladık. Ve bu topraklar üzerinde birilerinin hesabı nasıl ki bundan önce var ise bundan sonra da olacak, bugün de var. Ve işte bugün verilen mücadele budur. Bugün Sur'da, Cizre'de, Nusaybin'de, İdil'de, Derik'te, Midyat'ta ya da hemen yanı başımızdaki Suriye'de inanın verilen mücadele budur. Bu vatanın bölünmemesi için, bu al bayrağımızın dalgalanması, o nazlı bayrağımızın dalgalanmasının engellenmesi için verilen mücadeledir. Bugün 90 gün aşkın zamandır polislerimiz, askerlerimiz orada bizim için gözünü kırpmadan mücadele veriyorlar. Şehadet mertebesine ulaşmak için orada canları pahasına atılıyorlar. Orada teröristleri bir bir öldürmek, ülkemizi temizlemek için mücadele veriyorlar. Tokat'ımızda Temmuz ayından itibaren 4-5 aydır 15'e yakın 15 tane şehit verdik. Hani biz alimler konağı, fazıllar yurdu diyoruz ya şehrimize. Diğer taraftan da aslında bu şehir şehitlerin şehri, şehitlerin ili ve onca şehitler verdik. Biz asla yılmayacağız. Biz asla bu kötü emelleri, ülkemiz üzerindeki kötü emelleri olanlara karşı dimdik duruşumuzu sergileyeceğiz. Çünkü biz kolay kolay bu toprakları kazanmadık ki onlara kolay bir şekilde verelim. Bugün değerli dostlar, Ne yazık ki diyorum, Suriye'de, Doğu'da bugün birileri 3. Dünya Savaşı'nı çıkartmaya çalışıyor. Bugün Doğu'da sadece PKK, YPG, PYD değil, birçok dış mihrakların, birçok bu bölgede sadece Türkiye'de değil, Osmanlı coğrafyasının hüküm sürdüğü Suriye'de, belki işte Irak'ta, oralarda da yeniden haritaları çizmek, yeniden dünya dengelerini değiştirmek için mücadeleler veriliyor. Orada dış ülkelerden gelen keskin nişancılar bizim oradaki askerimizi, polisimizi öldürüyor. Duymuştursunuz, öldüğünde ele geçirilen oradaki teröristlerin birçoğunun boynunda haçlar olduğunu görüyoruz. Ya da yakalanan teröristlerin başka ülkelerin tabiyetine ait olduğunu, ajanlık faaliyeti için o bölgelere geldiğini görüyoruz. Sanmayın ki Sur'da 90 gündür verilen mücadele sadece PKK ile değil oradaki mücadele. Bugün 7 düvele karşı verilen bir mücadele var orada. Ancak biz bunu böyle görürsek, böyle bakarsak olayın ne kadar büyük bir çapta olduğunu, ülkemiz üzerinde ne gibi oyunlar oynandığını bence daha iyi görmüş oluruz. Hani diyorlar ya, operasyonlar çok sürdü. Orada masum insanlar da var. Belki silah gölgesinde duranlar, dipçik belki gölgesinde orada samimiyetle duran insanlarımız var. Aman onlara bir şey olmasın diye aynı samanlıkta iğne arar gibi orada tek tek teröristler öldürülüyor. Bugün Sur temizlendi. İnşallah Cizre'de, Nusaybin'de de tüm teröristlerden o bölgelerimizde temizlenecek ve ülkemiz tertemiz bir şekilde daha ileriye güvenle bakan, al bayrağımızın dalgalandığı, bu vatanın hiçbir şekilde birilerinin emellerine alet edilmeyeceği ve hep beraberce barışla, huzurla yaşadığımız günler yakındır diyorum. Yeter ki biz bu inancımızı kaybetmeyelim. Tabii ki bunları yaparken de böyle şehitlerimiz oluyor. Onlar da bizi üzüyor ama şehitlik mertebesi de en büyük mertebe, peygamberlikten sonraki en büyük mertebedir. Allah böyle evlatlar yetiştirmeyi de hepimize nasip etsin. Burada şehit yakınlarımız vardır. Şehit anneleri babaları vardır. Ben onların da acısı hepimizin acısıdır diyorum. Allah'a ne kadar büyük dua edersiniz ki böyle bir evlat yetiştirmişsiniz ve evladınızı şehit olarak da Cenab-ı Allah'ın katına sizler ulaştırmışsınız. Onun için de ne kadar önemli bir anne baba olduğunuzun da altını çizmek istiyorum. Tabii kıymetli misafirler, biz de buraya niçin toplandık? Biz de buraya En azından oradaki polisimize, askerimize madden manen destek olmak için buradayız. Onlara bir kumanya hazırladık ve bu kumanyamızda Tokat'ımızın işte meyve sularından, cevizli çöreğinden, pekmezinden bir potpuri hazırladık ve 1000 tane hazırladığımız bu gıda paketlerini, kumanyalarını 500 tane askerimize, 500 tane de polisimize göndermek için Emniyet Müdürlüğümüzle Jandarma Komutanlığımıza bugün teslim edeceğiz. Ve onlara buradan Tokat halkının da onlarla beraber olduğunu, birlikte olduğunu, dualarımızın da onların üzerlerinde olduğunu, Allah'ın onlara güç kuvvet verdiğini veya vermesi gerektiğini de buradan hep beraberce ifade edeceğiz. Bugün onun için burada bulunuyoruz. Ayrıca bizim tabii ki bir geleneğimiz var. Ben de yeni öğrendim bu vesileyle ki o 15'ler giderken ki Tokat'ın biliyorsunuz yazmacılığı 400 yıllık bir tarihe sahiptir. O dönemki yazma ustalarımız her askerin cebine "Yaşasın asker" diye Osmanlıca bir mendil yaparmış ve o mendilde baskı yazmasıyla oyulmuş ve biz de onun bir timsali olsun diye de "Yaşasın polislerimiz, yaşasın askerlerimiz" diye de böyle de bir mendili de onlara da ayrıca gönderiyoruz. Şöyle bir tutarsa bir arkadaşım. Evet, burada değerli arkadaşlar Osmanlıca "Yaşasın asker" yazıyor. Bu da onlara hem geçmişimizin bir örneğini anlatmak hem de bir manevi anlamda da bu mendilinde onların inşallah yanlarında olması güç kuvvet verir diye de bu mendili veriyoruz. Ayrıca sizler adına, Tokat halkı adına da bir mektup yazdık. O mektubumuzu da onlara inşallah ulaştıracağız. Bu mektubumuzu da kısa da olsa şöyle sizlerle de paylaşıp sonra duamızı edip inşallah bu güzel günde de hep beraberce birlikte olduğumuz bugün de aranızdan ayrılalım. Mukaddes vatanımın yiğit evladı. Adına ağıtların yakıldığı, sinesi yaralı bir şehrin şehremini ve bu şehrin insanları olarak aziz halkımın, Tokatların selamını, dualarını iletiyorum. Her daim yüreklerimiz sizinle çarpıyor. Ellerimiz Rahman'ın katına sizin için duaya kalkarken dudaklarımız sizin için en büyük sığınağımız olan Yüce Rab'be sığınma ve korunma talep ediyor. Davanız davamızdır, mübarek olsun. Aziz yiğidim, bu yüce millet sizi asla unutmayacak. Çünkü bu vatan için hep birlikte ölümsüzlük iksirini içtik. Hayatı ve ölümü bir tuttuk. Sonsuzluk diyarının en büyük kazanç olduğunu bilenlerdeniz. Mübarek Anadolu topraklarının her köşesi gibi Tokat halkı da sizi en iyi anlayan, acınızı, sızınızı ve yüreğinizin sesini en iyi duyan, ağzı dualı bir şehrin insanlarıdır.
Bu şehir ki yüreği Yemen'le dağlanmış, Sarıkamış'a gönderdiği 91. alayın 3334 neferinden yalnız 134'ünün geri döndüğü hey 15'li 15'li ağıtları ile Çanakkale'ye gönderdiği yüreği bedeninden büyük 15 yaşındaki Kınalı Ali'lerin gök kubbedeki çığlıklarına şahit olmuş bir şehriyardır. Kahraman kardeşim, Türk milleti asker dua sözünden yola çıkarak hain ihanet çetesine karşı Şırnak'ta, Cizre'de, Sur'da, İdil'de, Nusaybin'de ve daha nice nice vatan köşesinde sizler noktalarında omuz omuza can siperhane bir şekilde mücadele eden asker evlatlarımızla polis kardeşlerimizi, güvenlik güçlerimizi bağrımıza basıyoruz. Çünkü sizler orada bu cennet vatanın her karış toprağında al bayrağın inmemesi, ezanların susmaması, vatanın bölünüp parçalanmasın diye en aziz varlığınız olan canınızı ortaya koydunuz. Allah sizlerin yüreğindeki imanı, bileğindeki gücü ve kudreti eksik etmesin. Sizler aileleriniz ve çocuklarınızla birlikte bu aziz milletin emanetisiniz. Kocaman bir milletin duası sizlerin yanında. Bilesiniz ki yaşanılan ömür içerisinde takdir edilen ilahi kader herkese kahraman olmayı, şehit olmayı nasip etmez. Sizlere Tokat'ın yüreği sancılı analarının sesi olmak, nişanlısını askere uğurlayan genç kızlarımızın gönül teline dokunmak ve al yazmalı hediyelerini unutturmamak adına bir asır öncesinden günümüze intikal eden ve Tokat yazmacı esnafının askere uğurlama törenleri için özel olarak Tokat bezine Osmanlı Türkçesiyle "Yaşasın askerler, yaşasın polisler" yazısını basıp dağıttığı bir emanetin hatırasını ve beraberinde halkımızın madden ve manen sizin yanınızda olduğumuzu simgeleyen mütevazi bir hediye paketimizi gönderdik. Kabul buyurmanızı da istirham ediyoruz. Yüce Rabbim sizleri, askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi görev yapan tüm cümle kardeşlerimizle birlikte yüreği bu cennet vatanın birliği, dirliği ve mutlu geleceği için çarpan özel ve güzel insanların üzerine olsun. Selam, sevgi ve saygılarımızı Tokatlar adına sizlere sunuyor. Sizleri Allah'a emanet ediyor. Davanız davamız olsun diyor. Hepinize selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet kıymetli misafirler, değerli Tokatlar. Ben de bu güzel günde inşallah güzel bir duayla programımızı tamamlayıp paketlerimizi de inşallah teslim edelim diyorum. Orada tüm vatan için yüreği çarpan kardeşlerimize, askerimize, polisimize de her daim gece gündüz dualarımızı eksik etmeyelim. Allah bu millete de zeval vermesin diyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fikna ilel hak ve ila tarikin mustakim ve ila tarikin mustakim. Ya Erhamer Rahimin. Ey yerleri gökleri yaratan Allah'ımız, Cuma saatinde, kutlu günde, kutlu cemaatimizde, kutlu merasimdeyiz. Niyetimizi muvaffak eyle ya Rab. Maksadımızı muvaffak eyle ya Rab. Ya Gaffar, Ya Settar, Ya Rahman, Ya Rahim. İsmi Azam'ın hürmetine bu aziz millete sıkıntılar verme. Buhranlar verme, felaketler verme ya Rab. Barışın güvercini, savaşın kartalı olmuş bu aziz milleti her zaman muzaffer eyle ya Rab. Muzaffer eyle ya Rab. Devlet ricalimizi, askerimizi, polisimizi, güvenlik kuvvetlerimizi koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ey yüceler yücesi Allah'ım, bu aziz millet gayrimüslimi de korumuş, Yahudi de kucak açmış, Hristiyanı da korumuş, barışın güvercini, savaşın kartalı olmuş. Nerede bir yara varsa oraya koşmuş. Şairin ifadesiyle kanayan bir yara gördü mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, tekme yerim. Adam aldırma da gel geç diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutarak kaldırırım diyen bu milleti her sahada muvaffak eyle ya Rabbi. Bu naçizane hediyelerimizi onlara moral olsun, güç ve kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Terörün tuzağına düşmüş o şer insanlarına hidayet ver ya Rab. Hidayet ver ya Rab. Mümkün değilse fırsat verme. Kahreyle ya Rab. Kahreyle ya Rab. Yüceler yücesisin. Duaların kabul olduğu saattir. Cuma saatidir. Lütfun ve kereminle bu aziz millete Her sahada başarılar, muzafferiyetler ihsan eyle. Şehitlerimizin ruhunu şad eyle. Makamlarını, mekanlarını cennet eyle. Birliğimizi, kardeşliğimizi bozmaya çalışan şer yuvalarına fırsat verme ya Rab. Fırsat verme ya Rab. Dualarımızı kabul eyle. Evlatlarımızı, vatanını, milletini seven hayırlı evlat olmayı nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı